Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ila adin ehahum huda. İlâ ahiril ayet. Sadakallahul azim. Değerli din kardeşlerim, aziz Müslümanlar. Allahu Zülcelal'in lütfu keremiyle sıhhat ve huzur içinde bir akşamı daha geçirme gayreti içindeyiz. Mevla Teala'nın bizlere sunmuş olduğu bu güzel ömrü, onun rızasına uygun işlerde değerlendirerek kulluğumuzu kemale erdirebilmek ve Rabbimizin rızasına kavuşarak bu dünyadan göç edebilmek her birimizin ayrı ayrı gayesidir. Bildiğiniz gibi Kur'an-ı Kerim'in 7. suresi olan Araf Sure-i Celilesi'nden beraberce sohbet ediyoruz. Araf Sure-i Celilesi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a peygamberliğinin Mekke döneminde gönderilen surelerin 40.'sı. 206 ayeti kerimeden oluşan bir sure. Allahu Zülcelal bu sure-i celilenin içinde satır aralarında iman esaslarını bizlere aktarıyor. Gerçekten Kur'an-ı Kerim'in bir suresini güzel bir şekilde anlayan, o sureyi hakkıyla kavrayabilen bir mümin, Kur'an-ı Kerim'in genel manada emirlerini kavrama imkanına erişmiş olur. Belki bazı hükümlerin, bir kısım hükümler diğer surelerde olmayabilir. İşte mirasla alakalı olan konuların Nisa suresinde zikredilmesi hususu gibi. Ama geri kalan konuların hemen hemen hepsi amentü dediğimiz, iman esasları dediğimiz bahisleri rahat bir şekilde anlamamıza fırsat verir. Bizler Kur'an-ı Kerim'i lafzıyla okuduğumuz gibi manasıyla ve kendi konularımıza göre okuma gayreti içine girmeliyiz. Yani konu odaklı Kur'an meali okumak, konu odaklı tefsir okumak bizi gerçekten Kur'an bilgisi noktasında çok ciddi şekilde yetiştirecek bir çalışmadır.
Eski dönemin insanları Kur'an-ı Kerim'i daha iyi anlayabilmek için, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı daha iyi tanıyabilmek için ve hakkıyla ibadet edebilmek için buldukları kişilere yapışırlarmış. Onlarda bulabildikleri ne var ise, tabiri caiz ise hani insana şifa vermek için insan vücuduna takılan bir sülük düşünün. İnsan vücuduna takılıyor, nerede arıza varsa oraya yapışıyor ve o arızalı olan yerdeki kirli kanı alıyor, sonra kendisini feda ediyor. Bizler aslında arızası olan kişiler bizleriz, eksiği olanlar bizleriz. Eksiklerimizi telafi edebilmek için bereketli, gerçekten bizi yetiştirecek olan ilim insanlarına, hoca efendilere, Kur'an ve sünnet ölçülerini çok iyi yaşayanlara müracaat etme durumundayız. Eskiden sohbet dinlemek çoktu. Herkesin hem sohbet dinleyebileceği çok güzel hocalar bulma fırsatı vardı, hem de sohbete bir merakı vardı. Son dönemlerde sohbet edebilecek hocalar da artık dinleyen olmadığını düşünerek biraz kendilerini geri çeker oldu. Dostlarımızın da sohbet dinleme konusundaki gayretleri maalesef azalmaya doğru gitti. Ne kadar çok dinleyebilirsek, sabırla anlamaya çalışırsak o kadar iyi neticelere ulaşırız. Sohbet etmek, sohbet dinlemek bunlar peygamber vazifeleridir. Her bir peygamber önce Cebrail aleyhisselamdan kendisine vahyi verişini bekler, sonrasında da kendi halkına o vahyi aktarır. Bir yönüyle dinleyendir, diğer yönüyle dinleten ve anlatandır. Bizler de öğrendiklerimizi çevremizdeki insanlarla, dostlarımızla, evlatlarımızla paylaşmalıyız ki Kur'an-ı Kerim, sünnet-i seniyye ve İslam şeriatı onlar tarafından güzelce öğrenilsin. Biz öğretmediğimiz takdirde, doğruyu ve hakikati konuşmadığımız takdirde başkalarının aktaracağı yanlışlara sonradan çözüm bulmak, çare bulmak mümkün olmayacaktır. Bu akşam Allah Celle Celaluhu nasip ederse Araf suresinin 65. Ayeti kerimesine ulaştık. Elhamdülillah. Mevla Teala önceki gecelerde anlattığımız ayeti kerimelerde, önceki derslerimizde Hz. Adem'le başlayan süreci tabiri caiz ise Hz. Nuh ile devam ettirdi. Hz. Adem, Hz. Nuh bir yönüyle peygamberler tarihi de görüyoruz. Hani az önce ifade ettim, bir sureyi güzelce kavrayabilsek, Kur'an-ı Kerim'in geneline ait çok önemli bir bilgi sahibi, bilgiye erişmiş kişiler oluruz.
Burada Allah Celle Celaluhu satır arasında yegane yaratıcının kendisi olduğunu ifade buyuruyor. İnsanı kendisinin yarattığını ifade buyuruyor. Meleklerin varlığını anlatıyor. Meleklerin Adem Aleyhisselam'a secde etmesini emir buyuruyor. Aslında secde Adem Aleyhisselam'a değil, Adem Aleyhisselam merkezde, secde gerçekte Allah'a yapılan bir itaattir. <clears throat> Böylece Allahu Zülcelal bize peygamber, ahiret, ashab, dünyadaki bizim yapmamız gereken işler gibi konuları kademe kademe bizi yormadan sunmuş oluyor. Zaten burada bir ashab kavramı var. Araf ashabı, Efendimizin ashabı olarak değil de Araf ashabı, daha önce bunu da işlemiştik. Yani insanlar var, bir kısım Müslümanlar var. O Müslümanlar o Araf denilen yerde bekliyorlar. Bir kısım ibadetler yapmışlar. Gerçekten çok güzel, cennete gitmelerine fırsat verecek ibadetler. Ama bir kısım yanlışlar yapmışlar. O yanlışlar cennete gitmelerini engelliyor. Öbür ibadetleri de onları cehenneme gitmekten koruyor. Hani bu Araf ashabını da konuşmuş idik. Bunların hepsini Allah Celle Celaluhu satır arasında veriyor. Allah'a iman etmek, meleklere iman etmek, peygamberlere iman etmek, kitaplara iman etmek, ahiret gününe iman etmek. Bunlar bizim hissederek, kavrayarak öğrenmemiz gereken konular. Allahu Zülcelal cümle arasında bu bilgileri bizimle paylaşıyor. İşte bu akşam yine bir peygamberi bizlere tanıtıyor Allahu Zülcelal. Adem Aleyhisselam'ı tanıttı, sonra Nuh Aleyhisselam'ı tanıttı, şimdi Hud Aleyhisselam'ı tanıtıyor. Hud Aleyhisselam bildiğiniz gibi Kur'an-ı Kerim'de ismiyle sure olan peygamberlerden birisi. Allahu Zülcelal peygamberlerin bir kısmının ismiyle sureler göndermiş. İbrahim suresi var. Nuh suresi sırasıyla gelirsek Nuh suresi var. İbrahim suresi var. Hud suresi var. Yusuf suresi var. Bu gibi sureler peygamberlerin ismiyle Muhammed Aleyhisselatü Vesselam suresi var. Peygamber ismiyle gönderilmiş sureler. Hud Aleyhisselam'ın suresi için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam konuşurken Şeyyebetni Hud buyuruyor. Hud suresi, Şeyyebetni suretu Hud. Hud suresindeki hükümler o kadar böyle sorumluluk yükleyen konular ki onları okumak sebebiyle yaşlandım buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi biz Bu akşam Hud aleyhisselama ait olan bir iki ayet, ondan bahseden bir iki ayeti kerimeyi okuyacağız. Artık bahsimiz Hud aleyhisselamı anlatan ayetlerle devam edecek. Mevla Teala buyuruyor ki, hani bir kavim var, güçlü bir toplum, adına Ad kavmi deniyor. Hani Ad dediğimiz Ad kavmi güçlü, Arap Yarımadası'nda gerçekten yapabildikleri işler, başarabildikleri işler oldukça yüksek teknolojiyle bugün bile insanların hayran kaldığı bir kısım işler yapmışlar. Onlar güçlü insanlar. O topluma Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki, biz onlara da gönderdik. Yani zannetmeyin ki helak olan bir toplum, azgınlığı sebebiyle bir kısım musibetlerle karşılaşan bir toplum bizden peygamber gitmeden helak olmuştur. Böyle düşünmeyin. Biz mutlaka o toplumları irşad etmek, onlara doğruyu anlatmak için bir peygamber göndermişizdir. İşte Ad kavmi denilen kavme de gönderdik. Kimi? Ehahum, onların insan olarak kardeşlerini, din kardeşi değil, insan olarak kardeşlerini, kimdir o? Huda. Onların kardeşleri kendileri gibi o toplum içinde yaşayan, o toplum içinde büyüyen Hud'u Ad kavmine peygamber olarak gönderdik buyuruyor Mevla Teala. Şimdi dikkat ederseniz Allah Celle Celaluhu bir şeye vurgu yapıyor. Mesela Nuh Aleyhisselam'ı kendi halkına gönderdiğini vurguluyor. Hud Aleyhisselam'ı kendi halkına gönderdiğini vurguluyor. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı da öncelikle Mekke toplumuna, sonra bütün insanlığa gönderdiğini vurguluyor. Burada Allahu Zülcelal birinci ölçüyle şunu ifade buyurdu. Peygamberleri ben gönderirim. İkincisi, Ad kavmine de bir peygamber gönderdim. Üçüncüsü, onların peygamberi Hud aleyhisselam'dır. Hud aleyhisselam. Peki ne yaptı bu peygamber? Her peygamberin yaptığını yaptı. Vazifesi belli. Dedi ki, kale, Hud aleyhisselam dedi ki, ya kavmi, ey halkım, ey benim yaşadığım milletin evlatları, u'budullah, Allah'a kulluk edin. Allah'a kulluk etmenin başlangıç noktası Allah'a iman etmektir. Bir insan Allah'a kulluk edebilmesi için iman etmesi gerekir. İslam'a inanmayan bir kimse, Allah'a inanmayan bir kimse namazı her gün Müslümanlarla beraber 5 defa aynı hareketleri yaparak kıldığını söylese, bunun adı namaz kılmak olmaz, bunun adı spor olur. Bunun namaz kılmak olabilmesi için önce iman gerekir. İmanla başlayacak. İşte ibadetin başlangıç noktası imandır. Onun için tevhide davet ediyor ve Hud aleyhisselam halkına diyor ki, Ad kavmine diyor ki, Ey Ad kavmi, Allah'a kulluk edin, Allah'a ibadet edin, Allah'a iman edin. Nasıl bir şekilde tarif ediyor onu? Mâleküm min ilahin gayruh. Sizin için ondan başka hiçbir ilah yoktur. Bunun farkına varın ve sadece Allah'a kulluk edin. Efela tettekûn. Hala daha sakınmayacak mısınız? Allah'tan başka varlıklara tapınmak suretiyle kendinizi attığınız o tehlikeden kendinizi korumak için bir gayret içine girmeyecek misiniz? Dikkat ederseniz böyle çok tatlı bir anlatım var. Ey halkım, Allah'a kulluk edin. Allah'a kulluk etmenin başlangıcı iman etmek, emirleri yerine getirmek. Bütün peygamberler tevhid mücadelesi için gelmişlerdir. Allah Celle Celaluhu insanoğluna gönderdiği bütün peygamberlere bir tek vazife vermiş. Benim bir tek olduğumu, eşimin ve benzerimin olmadığını insanlara anlatın. Peygamberlerde geliyor. Bu kelimenin en zirve noktası U'budullah, Allah'a kulluk edin. Allah'a kulluk cümlesi her şeyi içine alıyor. Ben namaza durduğumda Allah'a kulluk ediyorum. Ama namaza dururken siz ve ben önce neyi söylüyoruz? Ya Rabbi sen teksin. Ben sana iman ettim, seni kabul ettim, senin gönderdiğin peygamberleri kabul ettim, kitapları kabul ettim, kitapları peygamberlerine taşıyan ve o arada bize senin emrinle hizmet eden bütün meleklerin varlığına da iman ettim. Bunların hepsi kulluğun dereceleri. İnsanoğlu bunların tamamına inanınca kamil mümin olma yoluna girmiş olur. Sonra kul haklarından sıyrılarak Allahu Zülcelal'e teslimiyet arz edebilir ve vazifelerini yerine getirirse huzurda hesabı kolay hale gelir. Onun için Nuh Aleyhisselam halkına diyor ki, ey halkım, Allah'a kulluk edin. Çünkü Allah'tan başka sizin için bir ilah yok. Bunu niçin söylüyor? O halkın başına herhangi bir musibet gelirse o halkın sığınacak olduğu tek bir varlık var, o da Allah'tır. Halbuki insanlar sıkıntılarını çözmek için kendilerine göre bir kısım sahte tanrılar edinmişler. Gidiyorlar, onların huzurunda dikiliyorlar. Diyorlar ki bizim şu derdimiz var, bizim bu problemimizi çöz. Karşılığında da götürüyorlar ona bir kısım adaklar bırakıyorlar. Kurbanlar bırakıyorlar. Biliyorsunuz şeriat fikrinin başlangıcı Hazreti Adem'dir. Adem Aleyhisselam'la şeriat başlar. Bütün peygamberlere kademe kademe halkın ihtiyacına göre bazı hükümler ilave edilir, bazı hükümler kaldırılır. Adem Aleyhisselam'ın evlatlarına söylediği çok önemli bir notu hatırlamanızı sizlerden istirham ediyorum. O da nedir? Hani Habil ile Kabil meselesinde Kabil babasını dinlemeyip kardeşinin hakkı olan bir şeyi almak istediğinde babası onlara diyor ki her ikiniz de yaptığınız işin en kıymetlisini Allah'a adak olarak sunun. Allah'a adak olarak sunun. Onlar da ne yapıyorlar? Biri çiftçi, buğdayın kötüsünü götürüyor Kabil. Öbürü koyun bakımıyla meşgul, en iyi koyununu alıyor götürüyor Habil. Allah Celle Celaluhu kendisine sunulan adakların iyi olanını kabul ediyor. Buğday yanıyor, o koyun ise alınmış oluyor. İnsanoğlu o günden itibaren Allahu Zülcelal'e yaptığı bir işte Allahu Zülcelal'e yakınlaşabilmek için sadaka verme, adak yapma bir nevi sadaka vermektir. Sadaka verme alışkanlığına başlıyor. Allah Celle Celaluhu ona o günden itibaren sadaka vermeyi, sadaka verirse onun isteklerini yerine getireceğini ona öğretiyor. İnsan bunun farkında. Hud Aleyhisselam'ın halkı da başları sıkıştığında putlarına gidiyorlar. Hud Aleyhisselam diyor ki, putlar size bir fayda veremez. Sizin için sadece ilah olarak Allah vardır. Allah'tan başka ilah olamaz. Onun için Allah'a dönün. Bu putların peşine giderek boş yerde kendinizi yıpratmayın. Şimdi biz hayatımıza gelelim. Bu ayet bize ne söylüyor? Bu ayetin bize hatırlatmak istediği ne? Bize hatırlattığı konu şudur. Biz Allahu Zülcelal'e döneceğiz ve ne istiyorsak Allah'tan isteyeceğiz. Allahu Zülcelal'in rızasına erişebilmek için hayır hasenat yaparız. Dostlarımıza bize dua etmelerini söyleriz. Dostlarımıza, sevdiğimiz insanlara, gerçekten ibadetine güvendiğimiz insanlara bize dua etmelerini söyleriz. Niçin söyleriz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan öğrendiğimiz için. Peygamberimiz Hazreti Ömer Efendimiz'e radıyallahu anh'a ne diyor? Hazreti Ömer Efendimiz ümre yapmak için izin istediğinde sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ona çok hoş bir ifadesi var. Ondan bir ricası var. Çok tatlı bir rica. Kardeşcağızım, salih dualarında, hayırlı dualarında bizleri de unutmayasın. Hazreti Ömer böyle duruyor. Ya Resulallah ben kimim dercesine Efendimiz'e dönüyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona salih dualarında, hayırlı dualarında bizleri unutmayasın buyuruyor.
Dolayısıyla biz Allahu Zülcelal'e döneriz, Allah'tan isteriz. Allahu Zülcelal'den bizden daha iyi istediğine inandığımız birileri varsa onlara da döner deriz ki bize de dualarınızda unutmayın. Çünkü müminin mümine gıyabında yaptığı dua makbuldür. İşte burada Hud Aleyhisselam halkına diyor ki aman ha, Allah'tan başka ilahınız yok. Başka bir varlığa dönerek onun huzurunda durmayın, Allah'ın huzurunda durun. Böyle deyince Nuh Aleyhisselam, Hud Aleyhisselam'ın toplumunda bir kısım insanlar iman etmiş, bir kısmı inanmamış. Onların bir bölümü diyor ki, kale, bunun üzerine dedi kim? El mele'ullezine keferu min kavmihi. Hud Aleyhisselam'ın halkının önde gelen bir kısım inanmayanları. Buradan anlıyoruz ki Hud Aleyhisselam'ın halkının önderlerinin bir bölümü iman etmiş. Nuh Aleyhisselam'ınkiler öyle değildi. Nuh Aleyhisselam'da çok az bir grup inanmıştı. Allah Celle Celaluhu da onlardan bahsederken Nuh'un halkının önde gelen kafirleri şöyle dedi demişti. Burada ise Hud'un halkının önde gelenlerinden kafir olanların bir kısmı şöyle söyledi. Yani oradakilerin bir kısmı iman etmiş. Hud Aleyhisselam'ın halkında iman etme oranı Nuh Aleyhisselam'ınkinden fazla. Buna bir atıf var burada. O kibirli az bir topluluk Hud Aleyhisselam'a döndü. Dediler ki inna lenarake, şüphesiz gerçekten biz seni görüyoruz. Fi sefahetin, bir akılsızlık, bir akıl tutulması halinde görüyoruz. Sen kimsin ki bize bir tek ilah olduğunu anlatıyorsun dercesine onu böyle aşağılamaya çalışıyorlar. Ve devam ediyorlar. Ve inna lenezunnuke minel kazibin. Hani seni akılsız görmekle kalmıyoruz. Bir de gerçekten senin yalan söylediğini de düşünüyoruz. Şimdi iki cümlede çelişme var. Allah şaşırtıyor. Önce diyorlar ki seni akılsız görüyoruz. Sonra diyorlar ki seni yalancılardan sayıyoruz. Bir insan ya akılsızdır, aklı olmayan insanın yalan söyleme şansı yoktur. Veya onu yalancılıkla itham edecek. Demek ki onlar Hud Aleyhisselam'ın akıllı olduğunu biliyorlar. Ama iman edecek olan o yeni müminlerin önünü kesebilmek için orada diyorlar ki bu sözü ancak akılsız bir adam söyler, aşağılıyorlar ilişkiyi kesmek için. Bakıyorlar ki insanların duruşu değişiyor. Bu sefer diyorlar ki yani biz seni kesinlikle yalancı olduğunu da düşünüyoruz. Bir insan ya aklı var ya yalancı olacak.
Aklı olmayan bir insan bilerek yalan söyleyemez. Söyleyebiliyorsa aklı var demektir. Ha, demek ki bunlar Hud Aleyhisselam'ın akıllı olduğunun da farkında, yalan söylemediğinin de farkında. Ama problem şu: Hud Aleyhisselam onlara yaptıkları yanlışı söyleyince onların menfaatleri kesiliyor. Menfaatleri kesilmemesi için onlar Hud Aleyhisselam'ı toplum içinde itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar. Onu itibarsızlaştırma konusunda başarılı olurlarsa kendi menfaatleri devam edecek. Biz bunları yaşamadık mı bu memlekette? Yaşadık. 28 Şubat sürecinde inanan insanları aşağılamanın haddi hesabı yoktu. Üniversitede birinci olan kızımız, hemşirelikte birinci olan kızımızı böyle tuttu geriye çekti attılar. İkna odaları kurmaya çalıştılar. Problem neydi? Biz inanıyoruz diyoruz, yok diyorlar. Böyle inanmayacaksınız. İnandıklarınızı reddediyoruz. İnandıklarınız yanlıştır diyorlar. O gün ne ise söylenen bugün söylenen de aynıdır. Onun için mümin inandığı değerleri bolca okuyacak, bolca konuşacak, bolca anlatacak ve yaşantısıyla önce kendisine sonra çevresine örnek olacak. İnsan yaşantısıyla nasıl kendisine örnek olur? İnsan kendisi yaşamaya çalıştıkça hatalardan uzaklaşma gayreti başlar. Bu haramdır, oraya el sürmem, bu yanlıştır, buraya gitmem demeyi başarırsa Allah Celle Celaluhu onu korur. Hani önemli bir söz vardır, onunla bitireyim sözlerimi. Ehli sünnetin ifade buyurduğu şu söz çok hoştur. Enbiya masumdur, evliya mahfuzdur. Ne demek bu söz? Enbiya masumdur, evliya mahfuzdur. Yani enbiya Allah tarafından masum kabul edilmiş, korunmuş, asla peygamberler günah işlemezler. Kural budur. Kural budur. Peygamberler günah işlemezler. Peki Evliyaullah günah işler mi? Evliyaullah, Allah'ın veli kulları günah işleyebilirler. Ama yapmış oldukları ibadetler, sosyal hayattaki o güzel sohbetleri, zikirle meşgul olmaları vesilesiyle Allah Celle Celaluhu onları diğerlerine nispetle daha çok korur. Çünkü insanlar onlara gelirler, onlardan dua isterler, onların sohbetlerini dinlemek isterler, onlara zikri sorarlar. İnsan başkalarına zikri anlatırken, nasihat ederken kendisi hata yapmaktan utanır. Utanır. Yapacak olduğu hatalar önüne geldiğinde Allah beni affetsin diyerek geriye çekmeye çalışır kendisini. Evliyanın mahfuzluğu, korunmuşluğu budur işte. Yaptığı ibadetler, çevrenin ona olan duası, çevredekilerin ona olan hüsnü zannı ile Allah Celle Celaluhu onu korumaya alır. Mevla Teala cümlemize kelamını hakkıyla okumayı, anlamayı, anlatabilmeyi ve yaşayabilmeyi nasip eylesin. Geçmişlerimizin mekanını cennet eylesin. Bizlere iki cihanda rızasını kazanarak onun huzurunda durabilmeyi nasip eylesin. Milletimiz için, memleketimiz için sıkıntılı günlerde her türlü fedakarlığı göstererek tedavi etme gayreti içinde olan sağlık gönüllülerimizi ve diğer bütün çalışanlarımızı bu hastalıktan muhafaza eylesin. Bugünlerde yine hastalık artmaya başladı. Tedbirimizi daha fazlasıyla alma gayreti içine girmeliyiz. Kendimizi biz korumaya çalışmalıyız. Başkalarının korumasından önce. Bazı arkadaşlar <clears throat> böyle söylediğimde <clears throat> affedersiniz bana diyorlar ki, korkuyor musunuz diyorlar. Allah muhafaza eder. Ben o arkadaşlara şunu hatırlatıyorum değerli dostlarım. Filistin diyarı fethedilmiş. Ebu Ubeyde bin Cerrah Filistin komutanlarından. Hazreti Ömer Efendimiz Kudüs-ü Şerif'i teslim almaya gelmiş ve söz vermiş. Filistin'de, Orta Filistin'de deniz tarafına yakın yerde Amvas denilen yere gideceğine söz vermiş. Hazreti Ebu Ubeyde diyor ki Hazreti Ömer Efendimiz'e, buraya gitmeliyiz, söz verdik, <clears throat> siz de gideceğiz dediniz. Fakat o bölgede <clears throat> veba denilen hastalık çıkmış. Hazreti Ömer Efendimiz vebanın olduğu <clears throat> yere gitmemek istiyor. Sahabe-i kiramdan veba ile ilgili peygamberimizden bir şey duyan var mı diye soruyor. Geliyor Abdurrahman bin Avf diyor ki ben duydum. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki bir yerde bulunduğunuzda orada veba çıkarsa siz oradan çıkmayın. Vebanın olduğu yeri duyarsanız da oraya gitmeyin. Gayet açık. Hazreti Ömer Efendimiz diyor ki öyleyse gitmiyoruz. Ebu Ubeyde ona cevaben diyor ki Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun? Hazreti Ömer buyuruyor ki Allah'ın bir kaderinden öbür kaderine kaçıyorum. Ömrümü uzatmaya değil, hastane köşelerinde yatarak ızdırap çekmeden kurtulmak istiyorum diyor tabiri caizse. Şimdi bunu şunun için anlattım. Ebu Ubeyde söz verdim gideceğim diyor. Hazreti Ömer bir şey demiyor ona. Çünkü o artık daha fazlasına müdahale etmek istemiyor. Ama Amvas denilen yerde 25.000 sahabi vebadan şehit düşüyor. 25.000 sahabi. Kaynaklarda bu. İslam tarihi kaynakları 25.000 olarak anlatıyor. Ben diyorum ki bu kardeşlerimize, Allah Celle Celaluhu korur, doğru. Sahabe-i kiram tedbirde bir kusur ettiler. Allah Celle Celaluhu onlara şehadet şerbetini içirdi.
Biz de tedbirde kusur edersek biz de şehadet şerbetini içeriz. Elhamdülillah biz Müslümanız, Allah'a teslimiz ama Allah Celle Celaluhu bize buyuruyor ki kendinizi tehlikeye atmayın. Ne olur bugünlerde biraz daha tedbirli olalım. Kendimizi korumaya çalışalım. Bütün bunlara rağmen gelirse rahatsızlık, Allah-u Zülcelal'e deriz ki ya Rabbi biz tedbir aldık ama şartlar böyleydi. Ne yapalım? Bizim tedbirimiz takdirin ötesine geçmedi der. Mevla'ya kendimizin özrünü ve mazeretini belirtmiş oluruz. Mevla cümlemizi muhafaza eylesin. Her birinizin hanesi mamur olsun. Evlatlarımız hayırlı olsun. Rabbim onların kederini görmekten bizleri muhafaza eylesin. Milletimize, memleketimize hizmet etme konusunda bizlere muvaffakiyet ihsan eylesin. Milletimize ve memleketimize hizmet eden başta devlet başkanımız olmak üzere bütün idarecilerimize güç kuvvet ihsan eylesin, salah ihsan eylesin, takva ihsan eylesin, feraset ihsan eylesin, metanet ihsan eylesin, cesaret ihsan eylesin, çevresindeki dostlarına ve çalışanlarına da sadakat ihsan eylesin. Ülkemiz için şehadet şerbetini içen kardeşlerimizin mekanını cennet eylesin, ailelerine sabırlar ihsan eylesin, hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlarımıza edalar ihsan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allah'a emanet olunuz. İnşallah yarın akşam görüşürüz.